Evet, sabahın erken saatlerinden beri Van Beş Yol Meydanı yavaş yavaş kalabalık olmaya başladı. Şu anda Van'da Beş Yol Meydanı'ndayız. Sivil toplum örgütleri Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden yaklaşık 1000 sivil toplum örgütü burada Beş Yol Meydanı'ndan tüm Türkiye'ye, dünyaya birlik beraberlik mesajı verecekler. Kardeşlik Nöbeti adı altında toplanıyorlar ve buradan birlik beraberlik mesajlarını tüm dünyaya iletmeyi planlıyorlar. 5 dilde yayınlanacak bu bildiri. Çünkü Van Türkçe, Kürtçe, Farsça dillerinin konuşulduğu bir şehir. Dolayısıyla bu bildiri de 5 dilde yayınlanacak. Kameraman arkadaşım Erkan Arıcan sizlere kalabalığı gösteriyordur. Buraya Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın katılacak ve yazarlar destekliyorlar bu yürüyüşü. Kanaat önderleri destekliyor bu yürüyüşü. Van halkı bayrağını al gel sloganıyla buradaki yürüyüşe katkıda bulunuyor. Biz de ilerleyen saatlerimizde buradaki yürüyüşü canlı olarak ekrana getirmeyi planlıyoruz.
Firuzan Behlülgül'e teşekkür ediyoruz. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi.